Aa, 99'u görmüş müyüm?
Hiç problem yok. Evet, sonsuz şükür 99.9.
Ani bir kararla diyetisyen randevusu aldık. Daha önceden gittiğim bir hocayla. Şimdi onun yanına gidiyoruz.
En son Kasım ayında İzmir'e giderken sizleri ve bu seriyi bırakmıştım. Süreç içerisinde inanılmaz bir yeme isteğiyle karşı karşıya kaldım ve kendimi durduramadım. Yeniden diyetisyene başlıyorum.
Evet, şimdi başlıyoruz. Benim listelerde biliyorsunuz her şey normal yağlı.
Evet.
Hiçbir şey light, yarım yağlı, kepekli değil.
Değil. Tamam.
Sabah şimdi günaydın diyeceğim, kahvaltı fotosu atacaksınız bana. Öğünler arası yer değişikliği yapabiliyorsunuz biliyorsunuz.
Evet, öyle.
Siz bu konuda da profesyonelsiniz. O yüzden ben açıkçası hani çok fazla nutuk çekmeden size üstünden geçeceğim.
Evet.
Zaten bir telefon uzağınızda olacağım.
Yeni bir yola çıkıyoruz. Bu yolculuk maalesef 104.1 ile başladı. Bu çok üzücü ve yıpratıcı bir sonuç ama bunu motivasyona çevireceğim. Bu seride sizlerle birlikte 4 haftada 8 kilo vermeyi hedefliyorum. Seval Hoca 3 ana ve 3 ara öğünle ayrıca günde 5 dilim ekmekle vücudun tepkisini görelim dedi. O yüzden hızlı bir başlangıç yaptık. Günde 3 litre suyumu da ihmal etmedim. Bu süreç içerisinde size yiyeceklerimi ayrıca paylaşacağım. Direkt listeyi paylaşmam yasak çünkü. Sürece Ramazan ayı içerisinde başlamıştım. O yüzden videolar biraz geriden geliyormuş gibi olacak. Şu an güncel kilomu söylemeyeyim ama hedefimize yaklaştık bence. Hadi gelin şimdi hep birlikte diyetisyene gidelim ve haftanın sonucunu öğrenelim.
Bana bol oluyor şu an. Bence verdik. Bakalım sonucu merak ediyoruz.
Bak 4.2 vermişiz. Emeğine sağlık. Çok güzel. Hiç sıkıntı yok. İlk hafta hiç problem yok.
Aa, 99'u görmüş müyüm?
Evet, sonsuz şükür 99.9.
Ama biz bütün hafta Allah'ım olur 99 9'ları göreyim diye.
Şükür, sonsuz şükür. Ben de kesinlikle ikiniz için de aynı şeyi dilemiştim. İkisi de düşsün.
Evet.
Şimdi sıra 8'leri görmekte. Tamam mı?
Amin.
Sağlıklı.